Türkiye sadece Avrupa Birliği için değil, parçası olacağı herhangi bir ittifaka inanılmaz derece güç ve değer katacak bir aktör. Biz tabii tarihsel olarak önceliğimizi hep Avrupa Birliği'nden yana kullandık ve hala da onu tercih ediyoruz.
Ve yaşananların Türkiye'ye muhtemel etkisi. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri siyasi açıdan her ne kadar soğuk olsa da ekonomik ve ticari olarak durum farklı. Siyasi ilişkilerin tersine Türkiye-Avrupa Birliği ticareti Ankara açısından lokomotif niteliğinde. Yani Türkiye-AB ilişkilerinde ticaretin önemi küçümsenecek gibi değil. Şimdi Türkiye'nin Avrupa'daki ekonomik durumdan ne gibi fayda sağlayabileceği ya da coğrafi konumundan kaynaklanan avantajları nasıl fırsata çevirebileceğinin ele alınması gerekiyor. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ticaret hacmi oldukça yüksek. Türkiye en büyük ihracatı AB'ye yönelik yapıyor. Bu oran %40'ın üstünde. Yani Avrupa Birliği Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı bölge olmayı sürdürüyor. Bu nedenle Türkiye-Avrupa Birliği ilişkisi için en önemli neden ticaret oranı. Türkiye'nin üye olup olmamasından bağımsız olarak Avrupa Birliği'nin de Türkiye'ye ihtiyacı artacak gibi. Lojistik nedenler, Türkiye'nin coğrafi olarak yakınlığı önemli. Türkiye bu noktada ekonomi yönetimi, sosyal ve yapısal reformlarla bu duruma hazır olmalı.
Avrupa Birliği ile yeni işbirlikleri oluşturma imkanı var. Ama bunun için Türkiye'nin öncelikli olarak bu standartlar alanında, yani regülasyon alanında Avrupa Birliği ile uyumlu hareket edebilmesi önemli. En azından onlara böyle bir hani ortam sağlanabilmesi önemli. Türkiye'deki tabii iş gücü açısından önemli. Yani zaten belli ölçüde bir iş gücü göçü de var Avrupa Birliği'ne. Ama aynı zamanda Türkiye'nin mesela dijital teknolojilerde belki bir kendi iş gücünü daha iyi eğiterek burada yeni yatırımlara olanaklar sağlaması önemli. Şey çok önemli tabii, hukuki öngörülebilirlik. Yani burada belli bir stabil bir yatırım ortamı yaratılabilmesi önemli. Yani bu süreçleri, bu dönüşüm süreçlerini iyi izleyerek bunlara uygun stratejiler belirlemek önem taşıyor.
Bugünkü Avrupa Birliği tabii ki Türkiye'ye üye yapamaz. Türkiye de Avrupa Birliği'ne üye olmaya hazır değil. Ama Avrupa Birliği değişiyor ve değişecek. Daha esnek bir yapıya doğru gidiyor. İşte İngiltere, Norveç, İsviçre, Batı Balkanlar, Karadeniz ülkeleri, Türkiye, bütün bunların da içinde yer aldığı geniş bir Avrupa ve esnek entegrasyon formüllerine doğru gidiyor. Dolayısıyla Türkiye demokrasi, ekonomi ve sosyal olarak ilerledikçe Avrupa Birliği denkleminde güçlenecek. Avrupa Birliği denkleminde, Avrupa Birliği sürecinde güçlenen bir Türkiye dünyada daha güçlü olacak. Çünkü dünyanın diğer ülkeleri de siyasi ilişkilerde olsun, kültürel konular veya ekonomik konularda olsun her alanda Batı dünyası içinde, geniş Batı, Avrupa, işte Japonya, Güney Kore, Kuzey Amerika, tüm o geniş dünya, Batı dünyası içinde sağlam, güçlü bir Türkiye'ye daha fazla itibar ediyor.
Vize meselesi, yani bu Schengen vizesi artık Türkiye için bir rezalet haline dönmeye başladı. Ama orada da hani böyle topyekün bir vize kaldırması falan söz konusu yine bugünün konjonktürü de pek müsait gözükmüyor. Ne yapılabilir? Bazı meslek kategorileri, bazı kişi kategorileri için bir vize kolaylığı sağlanabilir mi? Tahmin ediyorum bundan sonra bunu da tartışacağız. Yani işte iş insanlarının durumu ortada. Yani adam mal üretiyor, satıyor fakat malını pazarlamaya gidemiyor. Montajını yapmaya eleman gönderemiyor vesaire. Bu gümrük birliğinin ruhuna aykırı bir durum. Yani o zaman gümrük birliği zaten çalışmaz hale geliyor. Buralarda iyileştirmeler lazım.
Bizim Avrupa Birliği'ne olan ekonomik anlamda bağımlılığımız çok ileri boyutlarda. Yani ticaretimizin yarısı Avrupa'yla, ülkeye gelen dış yatırım %70 oranında Avrupa ve Batı kaynaklı. Teknoloji de hakeza öyle. Bu şu anlama geliyor. Avrupa Birliği'nin kendi içinde yaşayacağı dönüşüm, özellikle yeşil enerji noktasındaki dönüşüm bizi çok yakından etkileyecek. Çünkü bizim en önemli pazarımız Avrupa Birliği pazarı. Avrupa Birliği'ndeki değişen standartlara uygun bir sanayileşme, uygun bir ekonomik kalkınma modeline geçmek zorunluluğumuz var. Yani Avrupa Birliği'nin de kendi jeoekonomik ve jeopolitik kimliğini kazanması noktasında Türkiye ile yakın işbirliği yapması Avrupa'nın çıkarına, Türkiye bunu da görüyor. Bunu da bir pazarlık unsuru olarak devamlı surette Avrupalı muhataplarının dikkatine getiriyor.